Merhaba arkadaşlar. Ben Apple Life diyorum. <laughs> MLP Life'dan Apple Mina. Alina. Mina ile hep karıştırıyorum. Bugün sizlerle yeni pony diyorum ya. Yeni filme başladık. İki partlık bir bölüm ve birinci partını çekiyorum. İyi seyirler. Lafı uzatmayayım. Bildiğiniz yer işte. İşte Sky Wishes. Kim seni arar ki? Hanna Bulut da zaten hiçbir yerde yok. Kim seni arar zaten? Pinkie Pie'ye döndüm. Pinkie Pie ne kadar parti istiyorsa ben de o kadar parti istiyorum. Kim seni arar? Ay işte yaz tatili. Yaz tatilinde kimle buluşurum? Konuşma Sky Wishes. Konuşma ama. İşinin başına dön kızım. Hadi. Konuşmak yerine Hanna Bulut ara. Dıt dıt. Aradığınız numaraya ulaşılamıyor. Hanna Bulut. Ben Sky Wishes. Sana bir efsaneden anlatacağım. O yüzden lütfen ama lütfen yine aradığınız numaraya ulaşılamıyor deme. Lütfen. Ve buluşacağımız yeri söyleyeyim. Altın Park Evleri sitesinde tam parkının önünde buluşacağız. Hadi konuşmak yok. Marş marş. Aradığınız numaraya ulaşılamıyor. Lütfen beni arama Sky Wishes. Tamam ve gelirim. Ve unutma, aradığınız numaraya ulaşılamıyor. Cıt ya, ancak şaka yapar ya. Gerizekalı. Boş ver. Ben de hiç durmadan gideyim. Anna bulutların evleri. Dın dın dırın. Aradığınız numaraya ulaşılamıyor. Lütfen mesaj atınız. Uy, iyi uykular Hanna Bulut.
Uyuyorum, sakın girme. Girersen de uyumuş olacağım. Ve beni göremeyeceksin. Aslında bu benim günlüğüm. Yatak yok. Ah, benim tembel kızım. Benim tembelimsi kızım. Ama hadi kahvaltı hazır. Sonra akşama gelince anne karnım çok aç. Yemek hazırla diye ısrar edemedim. Yemek istemiyor, uyumak istiyor. Sebastian. Söyle bana Sebastian, ne yapabilirim? Sebastian diyor ki git kendi başına oyunlarını oyna. Aman. 3, 2, 1. Red! Üstünü değiştir. Yemeğini ye. Eyvah arkadaşlar. Çalan salon gitti. Yemeğini ye. Ye, ye. Aman yatağım göt. Ye, ye, ye. Ve uyumaya geri dön. Ve Skyvish'e seni aramış. Nereden bilirsin? Kızım nereden bileyim? Ama sen de iyice tembelleştin. En iyisi hiçbir şey deme. Ben de Skyvish'la görüşürüm de. Bir daha hiç anı sevmediğini anlatır. Skyvish'ız, Skyvish'ız. Hemen geliyorum. Ha, bu çok da zor olmuyor ya. Ve Skyvish'la buluştukları Lemerant işte site. Ay, geldim. Bak şimdi. Efsaneye göre çok sihirli bir kız doğmuş. Onun annesi de ışıl ışıl parlarmış. Aynı senmiş. Gözleri pembe, saçları gökkuşağı rengi, sevimli şartı aynıymış. Bu devirde sevimli şartı aynı olan yok ama eski devirlerde var. İşte. Sakın ama o kız dünyayı kontrol etme gücüne sahipmiş. O kanat, kocaman kanatları varmış. Masmavi. Annene de çok benziyormuş. Uf, tamam, her şeyimiz aynı. Anladık hadi. Ve o kız Bir gün karar vermiş ki böyle artık olmaz demiş. Ay niye herkes beni çok seviyor demiş. Beni sevmesinler demiş. Ve böylece kız bütün şehri gücüyle yok etmemiş. Bütün şehri kendini sevdirtmiş. Dediğim gibi niye herkes bunu o kız çok seviyor? Ama yine de sevdirtmek istemiş. Of, hiçbir şey anlamadım. Bak onun sen anlamazsın. Ondan sonra kız ölünce, annesi babası bir araba kazasında ölmüş. Kendisi de bir araba kazasında ölmüş. Bak nasıl kendisi sevmiyor da gidip herkes sevdiriyor, onu anlatayım. Yani herkesi kendi istiyor. Hiç kendi sevdirtiyor ama istediği şekilde sevdirtiyor. He. Ve onun şatosunu büyük bir ayna geçirmiş. O aynayı ise o aynaya koyan kişi o aynadaki prensesmiş. Bir cadı da onu o aynaya hapsetmiş. Vay be, çok üzücü. Ve o şatoya gidiyoruz. Hayır. Sen gideceksen git ama bu sefer ben yokum. Lütfen. <sighs> Peki. Ama sadece bebek köpek suratı yaptığın için geliyorum. Yay. Hadi gidelim. Şato. Dun, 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 dun. Ben şu kutuyu alayım. Geldik. Bak burada bir ayna var. Aynaya bakman için değil. Burada şey yapman için. Burayı araştırmak için geldik. Şatonun içi. Çocuklar şatoya girince bir de ne görsünler? Bir güzellik, bir güzellik görmüşler. Vay be, şatonun bu kadar güzel olacağı aklıma bile gelmezdi. Emin misin? Dışı daha kötü. Burası çok güzel. Ay bak burada da bir tane daha ayna varmış. Artık aynalara bir kafa atarım. Hatta kanat atarım. Dun dun.
Dın dın. Aa! Sen. Ya efsanedeki cadı. Ay inanmadım. Bence cadı aynayı almıştır, yok etmiştir. Bir de arkasından gelmiş reklam yapıyordur. Hı? Siz benimle nasıl konuştuğunuza dikkat etmiyorsunuz. Şimdi dikkat edilecek değil ki canım. Yani ne farklısın. Ben büyülü cadıyım. Tabii canım tabii. Bunu siz istediniz. Pat. Eyvah, özür dileriz. Yeah. Kalk ayağa. Ay. Sen buraya gel pem mavi olan. Gel. Sen koca kanatlı efsanenin kızısın. Ne dediğini bilmiyorsun. Çok iyi biliyorum. Kafası atmış, tepesi atmış desen daha mantıklı. Sen beni yıllar önce buraya hapsettin ve bedelini ödeyeceksin. İkimin işi. Buraya gelin. Siz buraya hiç gelmemeliydiniz. Eyvah. Eyvah ki eyvah. Ne yapacağız ne bileyim. Pembiş. Skywish'ı tut. Koş. Onu mağaraya hapset. Hayır. Hayır. Devam edecek. Karanlık mağaraya sürünce siz de beni unutmayacaksınız. <laughs> Dediğimiz gibi devam edecek.